Gelî hevalên hêja û bi xêr hatin Fêrgeha Kurdî. Îro mijara me dem û demsal e. Em ê bi hevdû re hînî navên mehan, rojan, demsalan bibin. Kam derbasî dersa xwe bibin. Belê pirsa me çi ye? Îro kîjan roj e? Îro kîjan roj e? Bugün hangi gün? Me cê bugüne de me got îro aslında tam motomot wergere ji ber ku ji ev roj ji ev roje hatiye û êdî demê ve yani wek îro ketiye devê me. Îro kîjan roj e? Bo kîjan em çi dibêjin yani hangi kîjan. Niha werin em dikarin bersiva vê pirsê em çawa bidin em hîn bibin. Heval hûn jî piştî min dubare bikin. Ez ê nava, nava yek bi yek bêjim hûn jî dubare bikin. Duşem îro duşem e. Sêşem îro sêşem e. Çarşem îro çarşem e. Pêncşem îro pêncşem e. În îro în e. Şemî îro şemî ye. Yekşem îro yekşem e. Ee, arkadaşlar şimdi bir şey dikkat çekmek istiyorum. Burada şemmi gördüğünüz gibi e, yani cumartesi günü bizim referans noktamız aslında. Yani biz bunu sıfır kabul ederek yekşem bir gün sonra yekşem diyebiliyoruz. Ee, em dikarin bêjin lac jî gelek kes lac jî dibêje. Hûn her duya jî dikarin bikar bînin. İki gün sonra duşem. Üç gün sonra seşem. Dört gün sonra çarşem. Beş gün sonra pençşem. Ya din ji xwe în e. Wekî din hevano hûn dibînin ji xwe di nav gihanekê de î yek jî heye. Min wisa lê zêde kir ji ber ku êdî gelek kes vî şeklî qebûl dike. Sedem çi ye? Sedem jî şemî ye. Koka şemî de ji ber ku î heye û her tim em lê zêde dikin yani şemiyê zêde dikin. Wek kok divê em biparêzin dibêjin işte du şemî, sê şemî, çar şemî. Ez ji we re dihêlim hûn kîjan bixwazin hûn dikarin bikar bînin. Em bixwaz ez ê vî şeklî jî binivîsim. Heke hûn cihekî bibînin jê haydar bibin. Evet arkadaşlar dedik ki parantez içinde e, gördüğünüz gibi iyi yazdım. Bu onların başka bir söyleniş şekli artık son zamanlarda <clears throat> son zamanlarda bu şekilde de söyleniyor. Siz hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz ama e, günlük hayatta daha çok duyacağınız duşem, seşem, çarşem şeklinde olacaktır. E, ve şemmi yani cumartesi sıfır noktası olarak alıyoruz ama ben yine pazartesiden başlamak istedim. Siz de not alırken bu şekilde alabilirsiniz yani.
Belê, em ji duşemê heta înê re dibêjin nava hefteyê. Nava hefteyê. Ji hefte ji kur tê, ji heftê tê. Yedi gün olduğu için heft. Şemî û yekşem em çi dibêjin? Dawiya heftê. Êdî hefte diqede em ji wê du rojên dawîn re çi dibêjin? Dawiya hefteyê. Belê, danên rojê. Em yek bi yek bixwînin hevalno. Berbang. Berbang. E, berbang tan vakti arkadaşlar. Beyani. Beyani. Ee, beyani sabah demek ama sere, sıbehe, şevak gibi kavramlarda duyabilirsiniz. Beyani daha çok e, yani Sorani'den Kurmancı'ya geçmiş, öyle söyleyeyim. E, mesela beyani baş derken e, bunu çok fazla kullanıyoruz. O yüzden ben de tercih ettim burada. Nivro. Ni, em him bu nasıl nivçi bu? Bu dukat. E roji mego edi roj e, kurt buye, edi buye ve ro em cana bikartinin. Yani nive roji, nive roje, yani gün ortası, öğlen. Berêvar, hê nebûye êvar, lê ber bi êvarê ye, akşamüstü. Êvar, akşam, şev, gece. Niha jî em danên xwarinê binêrin. Hevalno min vê nivîsê giştî ji hînkera asta yekem girt. Min xwest ez çavkaniya xwe bêjim ji we re. Yani ne min nivîsand. Xurunî, danê xwarinê yê yekemîn e. Günün ilk öğünü arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim yani kahvaltıdan önce böyle çoğu zaman bizim yaşlarımız hani yoğurt, pekmez gibi e, yiyecekler yiyor ya, işte ona huruni diyorlar. Yani kahvaltı değil, ilk o açlığımızı bastırdığımız yemek. Hatta aç karnı anlamına da geliyor. İlaçları alırken de huruni e, dema em gava dibêjin e, divê tu huruni bixwe, yani aç karnına alman gerekiyor ilacı. Taştê xwarina serê sibehê ye. Xwarina serê sibehê. Yani kahvaltı. Firavîn xwarina nîvro ye. Yani öğle yemeği. Şîv xwarina êvarê ye. Akşam yemeği. Paşîv xwarina nîvê şevê ye. Ji piştî çi tê? Ji navê wî jî diyar e. Li paşî şîvê tê. Paşîv. Gece yenilen yemek ama biz bunu sahur yerine de kullanabiliyoruz. Sahur, paşîv.
Belê li vir mamikek heye. Mamik çi ye? Bilmece. Kam bixwînin û jî bifikirin. Kam bersivê dizanin an nizanin. Çar birane çar rûbar, yek germ, yek hênik, yek şilî û yek jî sar. Germ, sıcak, hênik, serin, yek şilî, ne biri yağmurlu ıslak û yek jî sar. Yek jî sar, biri de soğuk. Çi ye bersiv? Bersiv demsal e. Yani demê salê em êdî vaneka bibînin. Mevsimleri öğreneceğiz arkadaşlar. Belê zivistan. Zivistan. Ka binêrin wêneyê de çi heye? Berf ye. Zivistan gelek sar e û berf dibare. Mehên zivistanê çi ne? Berfenbar, rêbendan, sibat, bihar. Bihar de çi dibe di biharê de? Kulîlk vedibin. Hewa hêdî hêdî germ dibe ne wisa? Mehên biharê çi ne? Adar, avrêl, gulan. Havînê de çi dibe hevalno? Havînê de zaf germ dibe. Hele li Kurdistanê gelek gelek germ dibe. Mehên havînê çi ne? Puşber, tirmeh, tebax. Em hatin payîzê. Payîzê êdî pelên daran hêdî hêdî diweşin ne wisa hevalno? Êdî hewa hêdî hêdî sar dibe. Mehên payîzê çi ne? Îlon, Cotmeh, Mijdar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada mevsimler ve o mevsimlerde bulunan aylar var. Ancak bir şey hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, bazı ayların birden fazla söylenişi olabilir. Bu yani tekrar birinin yanlış birinin doğru olduğu anlamına gelmiyor. Hepsi doğru. O yüzden biri söylerken hayır bu değil aslında bu hayır e, berfenbar değil kanuna peşin. Yani ille bu şekilde dayatmayalım. Kim hangisini kullanıyorsa, kim ailesinde hangisini duyuyorsa onu kullansın. Tek tek aylara bakalım. Berfenbar Aralık ayı arkadaşlar. Yani on ikinci ay. Kanuna peşin de deniyor. Ee, siz hangisini kullanmak isterseniz. Rebendan yılın ilk ayı Ocak. Kanuna paşin. Sıbat. Sıbat şu Sıbat'e. Şubat. Adar. Adar mehekî pir navdar e. Êdî hewa germ dibe. Kurd ji vê mehê zaf hez dikin. Ji ber ku di vê mehê de êdî Newroz tê pîrozkirin ne wisa? Mart. Avrêl. An jî Nîsan. Hevalno me gotibû çi? Me gotibû Kurdî di malbata Hint zimanê Hint Avrupayê de ye. Ne wisa? Hint Avrupa. Di wir de mesela İngilîzî de jî ev April e, di Kurdî de Avrêl zav dişibin hev. Em şibandinê wisa dibînin.
Gulan, Mayıs. Gulan jî mehekî pir xweş e. Çima? Ji ber ku êdî di pazdeh Gulan de cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Em derbasî mehên havînê bibin cardin. Pûşber an jî Hezîran her du jî zaf tê bikaranîn. Hûn kîjanê bixwazin hûn dikarin bikar bînin. Tirmeh, Tirmeh, Temmuz. Tebax, Ağustos. Em hatin mehên payîzê. Îlon, Eylül. Cotmeh an jî çiriya pêşîn, Ekim. Mijdar an jî çiriya paşîn, Kasım. Ee, arkadaşlar ben Ocak'tan başlatarak sayıları verdim. Ee, yine dediğim gibi Türkçelerini yazmadığım için sizin e, ezberlemeniz ya da bir yere yazmanız kolay olsun diye. Evet. Niha em derbasî hîndayekî bibin. Kam binêrin em çi hîn bûn vê di vê wanê de. Di biharê de çi vedibin? Di biharê de kulîlk vedibin. Piştî havînê çi tê? Piştî havînê gava havîn diqede êdî payîz tê. Kengê de berf dibare? Di kîjan demsal de berf dibare? Di zivistanê de berf dibare. Kengê zaf germ e? Kîjan demsal zaf germ e? Havîn zaf germ e. Kengê pelên daran diweşin? Di kîjan demsalê de pelên daran diweşin? Di payîzê de diweşin. Mehên biharê kîjan in? Mehên biharê. Adar, Avrêl, Gulan mehên biharê ne. Em niha ji peyvên wanê binêrin. Dan, öğün, kulîlk, çiçek, berf, kar, zaf, çok, germ, sıcak, pel, yaprak, dar, ağaç, roj, gün, meh, ay. Arkadaşlar ay yerine hivi de çok duyabilirsiniz. Meh, hiv. Ee, hiv bu gökyüzünde gördüğümüz ay e, aslında. Yani o tamamen hiv diye söylüyoruz onu, onu asla meh demiyoruz. Ama bu yılın ayları içinde yine aynı hivi bazen kullanabiliyoruz. Sizin tercihinize kalmış. Sal, sene ya da yıl. Demsal, mevsim. Belê hevalno waneya me di vir de qediya, heta dersa din xwe baş binêrin, bimînin xêr û xweşiyê de.